Nawoord, voorwoord, nawoord. Ön söz, son söz. O vriend, wiens verstand alert en wiens hart oplettend is. Ey arkadaş, aklı uyanık, alert, alarma geçmiş yani, uyanık, kalbi dikkatli, teyakkuzda, dikkatli olan arkadaş. Indien je nu het 22e woord vanaf het begin tot hiertoe hebt begrepen, houd dan nu de 12 flitsen tegelijkertijd in jouw hand vast. Eğer sen şimdi 22. sözü vanaf tot, yani dendan e kadar. Het begin başından, başından buraya kadar. Hebt begrepen, anladıysan. Ondan sonra hou vast. Vasthouden fiilimiz. Beetpakken en niet loslaten. Yani tutmak, tutup bırakmamak manası. Vast İngilizce'deki fix kelimesi zaten aynı değerde. Tabi birleşik fiiller bunlar. Tegelijkertijd aynı zamanda. 22. sözü başından buraya kadar anladıysan eğer 12 parıltıyı eş zamanlı olarak o zaman şimdi elinde sıkı tut. Sıkı sıkı yapış yani. Wanneer je daarmee, buradaki dar o yani 12 lema onun ile. Wanneer je daarmee een licht van de waarheid met het sterkte van duizenden elektrische lampen hebt gevonden, klamp je dan vast aan de verzen van de Koran, die je vanuit het verheven troon van God worden aangereikt. Evet, yine iki cümle var burada. İkinci cümlenin ek cümlesi var. Evet, burada eğer onun ile, eğer manası da var bunun malum wanneer'in. Een licht van de waarheid, hakikat, bir hakikat nuru. Met de sterkte, kuvvetiyle. Van duizenden elektrische lampen, yani binlerce elektrik lambası kuvvetiyle bir hakikat nurunu, ışığını onunla bulduysan eğer, klamp je vast aan. Gerçekten metnimizin güzelliği böyle aynı sektörden kelimeleri bir arada sunuyor bize. Biraz önce vasthouden dedik. Burada da vastklampen, aan'la beraber geziyor. O da sıkıca sarılmak, yapışmak demek. Zich vastklampen aan een idee, bir fikre yapışmak, bir fikre sarılmak manasında. Burada da de verzen, vers, verzen, Kur'an ayetlerine sıkı sıkı yapış, sıkıca yapış. Die yani Kur'an ayetleri, je sana buradaki ki onlar sana vanuit dan den yani arş-ı azamdan, tron Cenab-ı Hakk'ın arşı burada, verheven yüce, Allah'ın yüce arşından sana uzatılıyor. Worden aangereikt, aanreiken elle vermek, uzatmak manaları var. Burada tabi Cenab-ı Hakk'ın arş-ı azamından uzatılıyor. Hala aramızda çünkü ayetler şimdiki zaman pasif hali. Bestijg, stijgen fiilini biliyoruz. Evet, bestijg De burak van de goddelijke assistentie. Doorklif met hem de hemelen van de waarheden en treed aan voor de troon van de erkentenis van God. Evet, stijgen yükselmek, dalen alçalmak. Burada bu kelimelerin önüne güzel mana katıyor. En güzel yükselmek tahta çıkmak demek. Güzel bir yükselmedir yani o da. Bestijgen. Tahta çıkmak, ata binmek manası da var. Burada zaten burak at olarak biliyoruz. De goddelijke assistentie, ilahi yardımın burağına bin. Mecaz tabi bunlar. Şimdi doorklif. F V'ye dönüşüyor. Fiilin aslını yakalıyoruz. Doorkliffen o ayırmak, arasından bölmek, yarmak demek. Şimdi ata bindi. Met hem. Bu hem burak. Yani onun ile de hemelen van de waarheden. Hakikatler semasını yararak içinden geç yani. Yararak git en treed aan voor de troon. Aantreden yürüyerek gelmek, yaklaşmak manaları var. Burada yaklaşmak. Yaklaş voor önünde burada. Treed aan yaklaş önüne. De troon van de erkentenis van God. Erkentenis kelimesi dankbaarheid. Dankbaarheid şükranlık. Aslında marifetullah ifadesi bu. Yani marifetullah'ın arşının önüne yaklaş buradaki. Evet, Allah'ı bilme, tanıma. İngilizcesinde direkt knowledge verdi, bilgi verdi. Erkentenis. Erkentenis dankbaarheid. Sinonim sözlüğünden verdiği mana oydu bana. Evet, yani Cenab-ı Hakk'a şükretme arşının önüne kadar yaklaş. Şükretmede de nihayetsiz dereceler var malum. Ve de oraya yaklaşınca ik getuig dat er geen God bestaat buiten jou. Buradaki jou vurgu var. Cenab-ı Hak ifade ediyor. Senin dışında ilah mevcut değildir. Şahitlik ediyorum. Yani şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Sözü onu de. Zaten insan bunu söylediğinde de Cenab-ı Hakk'ın marifetinin arşının önüne kadar gelmiş oluyor demek ki. Hissettirsin Rabbim. Je bent de enige. Sen birsin, sen teksin. En er bevindt zich geen gelijke aan jouw zijde. Zijde tarafında, senin tarafında sana denk hiç kimse mevcut değildir, bulunmaz. En indien je, evet bunu dedik arşın önünde. Sonra eğer sen müteakiben dersen, indien je vervolgens müteakiben zegt, er is geen God buiten Allah, la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Hij is de ene. Yukarıda enige dedi, ene dedi. Farklı şekiller bunlar. Sen birsin. Hij heeft geen deelgenoten. Onun eşi, dengi yoktur, ortağı yoktur. Aan hem behoort alle bezit toe. Toebehoren aan. Bu üç parça beraber geziyor. Ait olmak demek. Yani bütün mülk, alle bezit, sahiplenilen her şey ona mahsustur. Bütün mülk ona mahsustur. Tekrar burada toekomen var. Toekomen'da üçüncü manası yine toebehoren'la sinonim, eş anlamlı. Yani o da aittir. Yalnız ona. Burada da aan hem, ona aittir. Alle lofprijzingen, bütün hamdler en dank, bütün şükür. Alle lofprijzing en dank toe. Toekomen.
Aan. Yani ona mahsustur, ona aittir. Hij schenkt het leven en hij geeft de dood. Ölümü veren, hayatı veren odur. Burada iki farklı fiil görüyoruz. Hayat tabi ölüme göre daha tatlı görünüyor. Onun için schenken yani lütfetmek. Hayatı lütfeden odur. Ölümü veren odur. O verir ölümü. Yani öldüren odur. Hij is de eeuwig levend. O haydır. En hij sterft niet. O ölmez. Birbirini tamamlıyor manalar. In zijn macht bevindt zich al het goede. Bütün hayır onun kudretindedir. Al het goede, bütün iyilik. En hij is almachtig. O kudretlidir. Alle over alle dingen. Her şeyin üzerinde. Bu bir hadis-i şerifin manası olmuş oldu buraya kadar. Evet, sonra verkondig dan. Eğer onu da dediysen mütakiben sonra ilan et diyor. Şu üç mana beraber zeg, de. Sonra eğer mütakiben bunu da dersen sonra da ilan et. Verkondig dan. In de grote moskee van het universum zijn eenheid. Boven de hoofden van al het geschapene in het heelal. İlan et o zaman büyük kainat mescidinde. In de grote moskee van het universum. Büyük kainat mescidinde onun birliğini ilan et. Boven üzerinde. De hoofden van al het geschapene. Bütün yaratılmışların üzerinde, kainatta bütün yaratılmışların başı üzerinde onun birliğini büyük kainat mescidinde o halde ilan et. Evet, burada mevzu bitmiş oldu. Sonra Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ayet meali. Verheven ben jij. Yücesin sen. Subhaneke tabi her türlü kusur ve eksiklikten, efkar-ı batılanın yanlış fikrinden münezzehsin. Wij hebben geen kennis. Hiç bilgimiz yoktur. Behalve illa yani hariç. Hetgeen şey. Jij ons yani senin bize öğrettiğin, onderwijzen eğitmek hebt. Onderwijzen senin bize öğrettiğin şeyden başka bizim bilgimiz yoktur. Jij bent de alwetende. Her şeyi bilen, alwijze hakim yani hikmetli. Evet, alwetende alim. Her şeyi bilensin.